Herkese merhaba, ben İlayda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç farklı şekilde papatya kolye ve bileklik yapımını paylaşacağım. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız mutlaka biliyorsunuzdur. Bileklik takmayı çok seviyorum ve taktığım bileklikleri de evde kendim hazırlıyorum. Papatya bilekliğimin de nasıl yapıldığını çok sormuştunuz. Ben de sizlere bu konuyla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Ben bu bileklikleri sürekli kullanıyorum ama özellikle yazın çok daha fazla kullanılıyor. Yapımı da oldukça basit. Yaza girerken güzel bir video olacağını düşündüm. Umarım videoyu keyifle izlersiniz. O zaman hemen videoya geçelim. İhtiyacımız olan malzemelerden başlayalım. Kopmayan bir ipe ihtiyacımız var ve boncukların içerisinden rahatlıkla geçebileceğimiz bir boncuk iğnesine ihtiyacımız var. Benim kullandığımın numarası on iki. Bununla birlikte bilekliğin kapama bölümünü hazırlamak için kapama aparatı, boru bit, mini halka ve papağana ihtiyacımız var. Ama merak etmeyin, elinizde bunlar yoksa da size nasıl bileklik yapacağınızı göstereceğim ikinci yöntemde. Bu aparatları takmak için karga burun kullanacağım ve bileklikte kullanmak için kum boncuklardan yararlanacağız. Kum boncukların birçok farklı boyutu var. Siz bilekliğinizin hangi boyutta olmasını istiyorsanız boncuklarınızı ona göre ayarlayabilirsiniz. İlk başta kullanacağımız kadar ip keseceğiz. Bilekliğinizin ya da kolyenizin ne kadar uzunlukta olmasını istiyorsanız en az onun iki katı kadar ip kesmenizi önerebilirim. İp çok ince olduğu için boru bitin ipi sağlam bir şekilde tutması adına aynı yere birçok kez düğüm atıyorum ve bu kalın olan yere boru biti yerleştirerek sabitliyorum. Ardından ipin diğer ucuna iğnemi geçiriyorum ve kapama aparatını daha demin sabitlediğimiz biti içine alacak şekilde buradan geçiriyorum. Ardından karga burunla bu bölümü sabitliyorum ve bilekliğimizin bir ucu hazır olmuş oluyor. İlk yapacağımız bileklik için şeffaf ve mavi tonlarında kum boncuklar seçtim. İğneme ilk başta mavi boncuklardan alarak başlıyorum. Bu mavi boncuklar iki çiçek arasındaki bölümü oluşturacak. Ben bu bölüm için sekiz boncuk kullanmayı tercih ettim ama sizler iki çiçek arasındaki mesafeyi nasıl ayarlamak isterseniz ona göre bu sayıyı değiştirebilirsiniz. Ardından çiçeklerin yapraklarını oluşturmak için dört tane şeffaf boncuk alıyorum. Çiçeğin ortasındaki bölüm için bir tane mavi boncuk alıyorum ve bu beş boncuğu gönderiyorum. Şimdi gelelim çiçek yapımına. Çiçek yapımı için ilk gönderdiğimiz sekiz tane mavi boncuktan sonraki ilk şeffaf olan boncuğa iğnemi geçiriyorum ve aşağı doğru gönderiyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra boncuklarla biraz oynayın ve sıkılaştırın. Bu şekilde çiçeğiniz çok daha güzel duracaktır. Yoksa gevşek kalır. Boncukları gösterdiğim şekilde getirdikten sonra şimdi çiçeğin diğer yarısını yapmaya başlıyoruz. Bunun için üç tane şeffaf boncuğa ihtiyacımız var. Boncukları gönderdikten sonra yarım kalan çiçeği elime alıyorum. Ortadaki mavi boncuktan önce gelen şeffaf olan boncuğa iğnemi geçiriyorum ve yukarıya doğru çekiyorum.
Böylelikle ilk çiçeğimizi tamamlamış oluyoruz. Çiçeğinizin yerini iplerle, boncuklarla ellerinizi oynatarak değiştirebilirsiniz. Ardından tekrar iki çiçek arasındaki bölümü oluşturmak için sekiz tane mavi boncuk alıyorum. sekiz tane mavi boncuktan sonra çiçek yapımına başlamak için dört tane şeffaf boncuk alıyorum. Çiçeklerin ortasını oluşturmak için bir tane mavi boncuk alıp daha demin yaptığım işlemlerin aynısını gerçekleştiriyorum. Gönderdiğim şeffaf boncukların ilkine iğnemi geçiriyorum ve aşağı doğru çekiyorum. Yine boncukları elimle düzeltiyorum ve çiçeğin ilk yarısı tamamlanmış oluyor. Çiçeğin devamını yapmak için üç tane şeffaf boncuk alıyorum. Boncukları ipten gönderiyorum. Yaptığımız çiçeğin ortasındaki mavi boncuktan önceki ilk şeffaf olan boncuğa iğnemi geçiriyorum ve yukarıya doğru çekiyorum. Yani aslında çiçek yapımını iki aşamadan oluştuğunu düşünürsek ilk aşamada iğneyi boncuktan geçirip aşağı doğru çekerken ikinci aşamada iğneyi boncuktan geçirip yukarıya doğru çekiyorum ve çiçeklerimiz tamamlanmış oluyor. Sonra yaptığım tüm bu işlemlere devam ediyorum ve bilekliği tamamlıyorum. Ben bu bilekliği tamamlamak için yedi tane çiçek yaptım. Sizler de istediğiniz boyutlara göre çiçek sayısını arttırıp azaltabilirsiniz. Tüm çiçekleri yaptıktan sonra yine ipime sekiz tane mavi boncuk geçiriyorum ve kapama aparatlarını takmaya başlıyorum. Bunun için önce ipimden kapama aparatını geçiriyorum. Fakat bu sefer kapama aparatının içi dışarıya doğru bakacak. Buna dikkat etmeyi unutmayın. İğnemi ipten çıkarıyorum ve ipimi kalınlaştırmak için tekrar üst üste düğüm atıyorum ve bu attığım düğümün üzerinde de biti sabitleyeceğim. Karga burunla kapamayı yapıyorum ve kapama aparatının ucuna minik bir halka geçiriyorum. Bu halkaya bilekliği açıp kapamamızı sağlaması için papağan takacağım. Eğer daha önce herhangi bir takı yapımında bulunmadıysanız belki şu an söylediğim sözler size çok yabancı geliyordur. Ama hiç merak etmeyin, bu aparatları kullanmadan da sizlere nasıl bileklik yaptığımı göstereceğim bir sonraki yöntemde. Bilekliği bitirmek için son adım olarak fazla olan ipleri kesiyorum ve bilekliğimiz artık hazır. Yaptığınız bileklikleri halhal olarak da kullanabilirsiniz. Yazın eminim çok şık duracaktır. Yaptığınız bilekliklerin fotoğraflarına beni etiketlemeyi unutmayın. Yapacağınız bileklikleri şu an heyecanla bekliyorum. Şimdi hadi gelin ikinci bileklik yapımına geçelim ve kapama aparatlarını kullanmadan bileklik yapalım. Bu bilekliğin ucuna kapama aparatı takmadan başlayacağımız için ipinizi bir yere sabitlerseniz çok daha rahat hareket edersiniz. Ben de ipimi bantla sabitliyorum. Ardından yine ipime on iki numaralı iğnemi geçiriyorum. Bu sefer boncuklarda bir farklılık yapacağız. Daha demin yaptığımız bilekliklerde tüm kullandığımız boncuklar aynı boyuttaydı. Fakat bu sefer kullanacağımız boncuklarda çiçeğin ortasındaki boncuğun daha büyük olmasını istediğim için burada büyük boncuk kullanacağım ve bilekliği yaparken de bir farklılık yapacağız.
Bilekliğe başlarken dört tane yeşil boncuk takıyorum. Bu aslında sekiz tane boncuk kullandığımız o iki çiçek arasındaki yer. Fakat ben o kapama bölümünün iki boncuk arasında kalmasını istediğim için böyle yarım yarım başladım. Normalde biliyorsunuz çiçek yapımı için dört tane boncuk alıyordum. Fakat bu sefer çiçeğin ortasındaki boncuk büyük olduğundan beş tane beyaz boncuk aldım. Ve çiçeğin orta noktası için de büyük sarı bir boncuk ekledim ve çiçek yapımına başlıyorum. Çiçek yapımı için iğneyi yeşil boncuklardan sonra gelen ilk beyaz boncuğa geçiriyorum ve aşağı doğru çekiyorum. Boncukların dizilimini elimle düzeltiyorum ve istediğim şekli veriyorum. Çiçeğin geri kalan kısmını tamamlamak için iğneme beyaz boncuklardan alıyorum. Normalde diğer bileklikte bu aşamada üç beyaz boncuk almıştık. Fakat şu an ortadaki sarı boncuk büyük olduğu için dört tane beyaz boncuk alacağım ve çiçeğin geri kalan kısmını tamamlayacağım. Bunun için iğneyi ortadaki sarı boncuktan önce gelen ilk beyaz boncuğa geçiriyorum ve yukarıya doğru çekiyorum. Böylelikle papatyayı tamamlamış oluyoruz. Ardından iki çiçek arasındaki bölüm için iğneme sekiz tane yeşil boncuk alıyorum. Ve ikinci çiçeğimi yapmaya başlıyorum. Burada da yine aynı işlemleri uygulayacağız. İğneme beş tane beyaz boncuk alacağım ve çiçeğin orta kısmını yapmak için büyük bir sarı boncuk ekleyeceğim. Yeşil boncuklardan sonra gelen ilk beyaz boncuğa iğnemi geçirip aşağı doğru çekiyorum. Geri kalan kısmı tamamlamak için iğneme dört tane beyaz boncuk alıyorum. Ortadaki sarı boncuktan önce gelen ilk beyaz boncuğa iğnemi geçirip yukarıya doğru çekiyorum. Ve bu işleme bilekliğin boyutu istediğim uzunluğa gelene kadar devam ediyorum. Ben bu bileklik için sekiz tane çiçek yaptım ama bu bilekliğin açma kapama yeri olmadığından, e, bilekliğin elinizden geçip geçmediğini kontrol etmeniz gerek. Bu belki sizi ilk yaptığınızda biraz zorlayacaktır ölçüyü ayarlamak konusunda ama bir kere ölçüyü ayarladıktan sonra diğer bileklikleri çok daha rahat bir şekilde yapacağınızı göreceksiniz. Son çiçeği de yaptıktan sonra iğneme dört tane yeşil boncuk alıyorum ve bilekliği kapatmaya geçiyoruz. İğnemi ipten çıkarıyorum ve bantla sabitlediğimiz ipi de oradan kurtarıyorum ve bu iki ipi birbirinin üzerine sürekli düğüm atarak kalınlaştırmaya çalışacağız. Ardından üst üste düğüm attığımız yeri çakmakla yakacağız. Eğer yaşınız bunun için küçükse lütfen büyüklerinizden yardım istemeyi unutmayın. Böylelikle ikinci bilekliğimizi de tamamlamış olduk. Aslına bakarsanız ben bu kapama yeri olmayan bileklikleri daha çok seviyorum ve günlük hayatımda da daha çok kullanıyorum. Çünkü bilekliklerin o kapama yerleri beni gün içerisinde rahatsız ediyor ama bunlarda öyle bir sorun yaşamıyorum. Sizler de evde kolaylıkla bu bilekliklerden hazırlayabilirsiniz. Hazırladığınız bilekliklerin fotoğraflarını bana göndermeyi unutmayın. Hadi gelin şimdi birlikte bir de kolye yapalım. Kolye yaparken yine istediğiniz boyuta göre ipinizin uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. En az iki kat uzunlukta olmasına dikkat edin. Ama zaten bu kolyeye biz zincir de ekleyeceğiz. Böylelikle kolyenizin boyutunu istediğiniz zaman kısaltıp istediğiniz zaman uzatabileceksiniz.
Yine ilk bileklikte olduğu gibi ipimi üst üste düğüm atıyorum ve biti bu düğümlerin üzerinde sıkıştırıyorum daha sağlam olması için. Ardından da bu uca kapama aparatı takıyorum. Kolyeyi yaparken üç farklı renk kullanacağım. Kullanacağım boncukların hepsinin boyutları birbiriyle aynı. O yüzden yaptığımız ilk bileklikteki işlemlerin aynısını yapacağız. Ama bileklikte tek çiçek yapmıştık. Ben kolyelerde tek çiçek olmasını pek sevmiyorum. Genelde iki çiçek üzerinden yapıyorum. Hem sizlere de farklı bir fikir olması için bu kolyeyi iki çiçekli şekilde yapacağız. Yine iğneme sekiz tane mor boncuk alarak işleme başlıyorum. Çiçeklerin yapımı için iğneme dört tane beyaz boncuk, bir tane yavru ağzı boncuk alıyorum. Çiçeklerin yaprakları beyaz, ortası ise yavru ağzı olacak. Ardından iğnemi mor boncuklardan sonra gelen ilk beyaz boncuğa geçiriyorum ve aşağı doğru çekiyorum. Boncuklara elimle istediğim şekli verdikten sonra çiçeğin geri kalan kısmını tamamlamak için iğneme üç beyaz boncuk daha alıyorum. Bu sefer yavru ağzı boncuktan önce gelen ilk beyaz boncuğa iğnemi geçirip yukarıya doğru çekiyorum. İlk çiçeğimiz bu şekilde hazırlanmış oldu. Şimdi araya hiç boncuk dizmeden ikinci çiçeğimizin yapımına geçiyoruz. İğneme yine dört tane beyaz boncuk, bir tane yavru ağzı boncuk alıyorum. İpe gönderdiğimiz ilk beyaz boncuğa iğnemi geçiriyorum ve aşağı doğru çekiyorum. Eliniz alıştıktan sonra gerçekten yapımı da çok basit oluyor. Bu çiçeğin bir kısmını yaptıktan sonra diğer kısmını tamamlamak için yine iğneme üç tane beyaz boncuk alıyorum ve çiçeğin geri kalan kısmını tamamlıyorum. Çiçeğin ortasını oluşturan yavru ağzı boncuktan önce gelen ilk beyaz boncuğa iğnemi geçiriyorum ve yukarıya doğru çekiyorum. Kolyemizin iki çiçeğini de oluşturduk. Şimdi çiçekler arasındaki boncuklar için sekiz tane mor boncuk alıyorum ve bunları diziyorum. Ben bu işlemi on üç kere iki tane çiçek olacak şekilde tekrarladım. Yani yirmi altı tane çiçek var şu an kolyede. Sizler boyutunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Kolyeyi tamamlamak için kapama kısmına geçiyorum. Önce iğnemi ipten çıkarıyorum ve ipe üst üste düğüm atıyorum biti sıkıştırmak için. Ardından kapama aparatını, mini halkayı ve papağanı takıyorum ilk bileklikte yaptığımız gibi. Kapama aparatlarından çıkan ipin fazlasını kesiyorum. Papağan takmadığımız diğer uca ise kolyenin boyutunu ayarlayabilmek için zincir takacağım. Bu zincir bence çok mantıklı oluyor. Çünkü bazen kolyelerimi kısa kullanıyorum, bazen uzun kullanıyorum. Sizlerin de takmasını öneririm. Zinciri taktıktan sonra da kolyeyi ve tüm bileklikleri tamamlamış oluyoruz.
Benden esinlenerek yaptığınız kolye ve bileklikleri beni etiketlemeyi ve fotoğraflarını bana göndermeyi unutmayın. Instagram kullanıcı adım açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bu tarz videoların devam etmesini isterseniz düşüncelerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Böylelikle videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Gelecek videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.